Merhabalar hocam, ben Mehmet Karaca. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Kontrol Otomasyon Teknolojisi 1. sınıf öğrencisiyim. Umarım kabul edersiniz hocam bu ödevimi. Biraz arkadaşlarımınkinden farklı olduğu gibi. Umarım kabul edersiniz hocam. Kabul edersiniz. Biraz uğraştırdı. Şimdi programımıza geçelim hocam. Şimdi Include Studio. Şimdi Include Studio nedir? Bizim şurada gördüğünüz gibi Include Studio bizim standart programımızdır. Ama ne işe yarar? Bu bizim kütüphanemizdir. Yani komut kütüphanesi de diyebiliriz buna. Yani burada biz printf'i yazıyoruz ama bu Include Studio olmadan bunun bir anlamı yok ki. Bu Include Studio sayesinde buraya yazıyoruz. Yoksa bu olmaz da buraya bomboş bir yazı yazmış oluruz. Int main de standart bir programımızdır. Bu da olmazsa olmazdır. Şöyle şimdi biz bunu buraya yazarız ve bu sayede bu programları buraya yazarız. Yani burada bir derleyici bir program olduğunu anlamış oluruz biz burada. Ve ana fonksiyonumuz da deriz buna. Ana fonksiyon da denir. Şimdi de printf. Printf kısmına geçelim. Şurada printf Mehmet Karaca slash ne burada görüyorsunuz. İsmimi, okul numaramı, okulumu, adımı falan her bir şey yazdım. Neyse, tamam. Şurada gördüğünüz gibi şimdi burada görüyorsunuz adım, soyadım, numaram, okul numaram, her bir şeyimi yazdım. Az önce şuraya hi'yi koymayı unutmuşum, affedersiniz. Burada şurada bakın slash neler var. Bunlar ne biliyor musunuz? Bakın şöyle alt alta yazmak için kullanılır genelde. Gereksiz bilgi ama bilin. Zarar gelmez. Printf falan, okul numaram, her bir şey. Şurada bakın return 0 var. Return 0 nedir? Ben diyorum ki benim program burada hatasızdır diyor. Bakalım hatasız mı? Evet, hatasızmış. Gördüğünüz gibi her bir şeyim tek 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 doğru bir şekilde yazılmış. Hiçbir hatam da yoktur diyor. Tamamdır. Şimdi burada neye geldik? Yaş. Şimdi burada include diyor, int main görüyoruz burada. Bunları biliyoruz. Az önce anlattım. Şimdi burada 3 tane değişken belirliyoruz. A, B, C. Int A, B, C. Bunu görüyorsunuz. Şurada. Şimdi burada printf lütfen doğum yılınızı giriniz. Şimdi ilk program şu an çalışır vaziyette. Ben şimdi bunu çalıştırdığım için burada bu şey gözüküyor. Lütfen doğum yılınızı giriniz. Şurada yazdığımız şey. Şimdi şurada ben şimdi şuraya doğum yılınızı girin dediniz ya. Dedik ya. Bunu buraya girdiğimiz zaman bunu A olarak algılıyor. Şu aslında şuraya yazdığımız bu ve bunu A olarak algılıyor.
Ve burada B kısmı var. B'yi görüyor musunuz? Doğduğumuz yılı falan istiyor ya burada. Şimdi burada B. Günümüz 2020 yılı. Şimdi burada ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın şurada C eşittir B eksi A'da. Bizim aritmetik işlem diyor ama bizim normal doğum yani yaş hesabı olarak bildiğimiz bugünkü yılımızdan doğduğumuz yılı çıkartıyoruz ve karşımıza bizim yaşımız çıkıyor. Adam burada böyle bir şey yaptık. Hesaplama yaptık. Yani burada bir hesaplama var böyle bir aritmetik işlem diyor ama bizim bildiğimiz yaş hesabıdır bu. Ve buradan işte 2020'den doğduğumuz yılı çıkarttığı zaman bize yaşımızı verecek. Ve bunu şöyle okutacak bize. İşte çıkan sonucu yaşındasınız, bereketli ömürler dilerim. C olarak aslında C olarak yazıyor ama C olarak yazdı. Burada bizim yaşımız olarak çıkacak. Ve return 0 programımız hatasızdır dedik. Şimdi buraya yazalım. 1998 22 yaşındayım. Evet. Bereketli ömürler dilerim. Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi yaş hesap, yaş programımız da bu şekilde oluyor. Yükleme programımız var. Şimdi yükleme programında şöyle bir şey yaptım ben. Include, int main bunları biliyoruz. Int i diye bir değişken belirledik ve bu değişkene bir değerini verdik. İlk başta bir değerini verdik. Printf yükleme işlemi başlamıştır. Şimdi programı çalıştırdığımız zaman, run'ı bastığımız zaman şimdi göreceksiniz. Yükleme işlemi başlamıştır diye ilk satırda bu çıkacak. Sonra diğer alt alta dökülecek hepsi. Şimdi ilk başta bir for döngüsünü aldık. I eşittir 0. Şimdi sıfırdan başlatacağız bu işi. Neden? Çünkü hani yükleme işlemleri ilk başta sıfırdan başlanır ya. O şekilde başlatacağız. Bunu bu şekilde yazdık. Bir de şurada bakın. Şu i eşittir 0 gördünüz değil mi? Heh. Şimdi bir de şurada i küçüktür 101 var. I küçüktür 101'de de şöyle bir olayımız var. Yani diyor ki ne? İ'ler diyor 101'den küçük sayılar olarak alacaksın diyor. 101'den küçük sayıları alacaksın diyor. Ve bunları birer birer arttıracaksın. Bakın şu i artı artı da. Bunları burada şu şekilde gördük. Ve bunlar genel olarak bu şekilde hallettik. Şimdi printf işlem tamamlanıyor diyor. Yani burada yüzde bilmiyorum kaç olarak tamam. Bakın şurada yüzde değerlerini görüyor musunuz? İşlem tamamlananın yanında. Bakın şurada yüzde yüzde diye gösteriyor. Şu yüzde D de bizim şurada yazdığımız tek tek sayılar olarak çıkacak. Ve diyor ki ne? Şurada slash ne var? Alt alta yazması için bu. Biz burada %50, %55 diye böyle alt alta gidecek. Bu satır böyle. While döngüsü var. While döngüsünde biz ne yapacağız biliyor musunuz? 100'e gelince tamamlatacağız. Yani 100'e gelince bırak diyeceğiz. Dedik yine while parantez içinde i eşittir 100. Tamam, 100 sayısına ulaştığında break. Bakın bak şu i eşittir 101, i eşittir 100. Şuraya break. Kes yani durdur diyoruz biz burada. Burada durdur, tamam mı diyoruz. Sonra da diyoruz ki durdurduktan sonra program tamamlandı anlaşılsın diye. Bakın şu printf parantez içinde tamamlandı tamamlandı diyeceğiz. Bu parantez içinde tamamlandı. Sonra da özel parantezlerimizi kapatıyoruz ve return 0 hatasız bir program yazdık diyoruz.
Bakalım. Şurada altta. Altta hepsini almış. Evet. Yükleme işlemi başlamıştır. Az önce şurada da belirttiği gibi sıfırdan başladık. Şurada da belirttiği gibi %50, %60, %97 diye gidiyor. %100. Bakın yüzde bitireceğiz dedik. Kes orada dedik. Kesti. Ve en sonunda tamamlandı yazdık. Ve yükleme programımız da bu şekildedir. Şimdi çift sayılarda. Şimdi çift sayılarda ben Muhammed Ali hocamız derste bir for loop'tan bahsetmişti. Ben oradakinden yaptım. Umarım hocamız kabul eder. Include Studio, int main bunlar biliniyor. Parantezlerimizi açtık. Int n eşittir 0 diye belirledik. N. Biz burada n diye belirledik bunu. Başka türlü de belirleyebilirsiniz. Ben burada n diye belirledim. Hatta isterseniz i diye de mi yapsam? Neyse şimdi vakit almasın. Neyse i diye yapayım şunu ya. Biraz vakit alacak, pardon. Neredesin? Umarım kabul edersin. Kabul eder misin ki? Şimdi evet bu şekilde çift sayısıdır diye yazacak. Tamam. Şimdi int i'leri diye belirledik. Şimdi şurada belirlememişiz, pardon ya. Üf, unutmuşuz. Şimdi while döngüsü içine bir alıyoruz bunu. Bu i'yi. Ne yaptık ya i. Şimdi bu 2020 ve bundan küçük sayılar i olarak belirleyeceğiz ve bunlar birer birer artacak. Ama diyoruz ki ne? Ya kardeşim bunlar böyle birer birer artmaz. Biz burada bir numara çekelim. Bakın numara ne biliyor musunuz? Eğer dedim, bak şurada şu komutta eğer dedim i 2'ye bölündüğünde kalan bir sayısını veriyorsa, bakın şurada eşittir kalan bir değerini veriyorsa ben dedim ki ne bunu? Continue, yani devam et, onları görme. Onları kale alma dedim. Ve bu şekilde küçük bir numara yapmış olduk. Umarım hocam kabul eder. Ve o işte o bire kalan bir sayılı olanları onları görmeyecek ama diğerlerini dedim işte çift sayısı diye böyle yazdır dedim. Hatta çift sayısı diye de yazdırmayalım. Şöyle de yazsak olur yani. Bakalım. Umarım çalışır. Return eşittir return 0 dedik. Yani programımız hatasız dedik. Umarım hatasızdır. Evet, hatasızmış. Gayet de güzel. Bakalım hatasız mı harbiden? Hop.
Hatasızmış. Bakın 2020. Gördüğünüz gibi 2020'ye kadar, sıfırdan 2020'ye kadar çok da iyi bir şekilde devam etti. Bunları bu şekilde gördük. Şurada bakın ben şunu daha önce yapmıştım da. Şurada -1 olarak yaparsak sıfırdan başlatabiliriz bunu. Bakın sıfırdan başlattı. Neden biliyor musunuz? Çünkü -1 olarak yaptığımız zaman, çünkü -1 2'ye bölünmüyor ya, onu direkt 0 olarak alıyor. Bu tarz bölemediği sayılarda, hani kalan olmadığı sayılarda direkt 0 olarak alıyor program bunu. Ben de bunu sıfırdan başlattım. Hani hocama sıfırdan başlatacağı için az önce görmemişim. Hocam inşallah affedersiniz. Bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi çift sayılar bu şekilde. Şimdi sırada günler var. Yani iyi günler şey falan. Şimdi burada ne yapıyoruz? Int int main, bunları biliyoruz. Int saat diye bir değişken aldık. Ve int saattan önce şöyle print f saati yazın. Program çalışır vaziyette şu an. Şu an saati yazın diye bekliyor. Şimdi biz buraya saati yazdığımız zaman şuraya yazacak %d diye oraya alacak. Ve bu saat yazdığımız zaman bize şu saat aralıklarından, bakın şurada gördüğünüz gibi bize hayırlı sabahlar, hayırlı günler falan diyecek. Tamam mı? Neyse. Şimdi bunları böyle gördük. Biz de eğer diyor senin diyor yazdığın saat aralığı diyor, yani yazdığın saat diyor şu aralıklardaysa diyor, işte 5 ile 10 arasındaysa diyor, ben sana hayırlı sabahlar diyorum derim diyor. Hayırlı sabahlar. Şu anda da hayırlı sabahlar. Ve değilse eğer diyor, işte seninki diyor 12'deyse diyor, 15'teyse diyor, sana hayırlı günler ben derim diyor. Eğer o da değilse diyor, değilse o da eğer diyor, sana diyor benim diyeceğim diyor hayırlı akşamlar artık diyor. Ve böyle gidiyor 22 ile 24 arası, işte 23 derse hayırlı geceler falan der. Ve değilse eğer diyor, o da değilse eğer diyor, hiçbiri değilse diyor, işte 1, 2, 3, 4 ise diyor, sana artık iyi uykular diyor. Bu şekilde. İşte ben şuraya yazayım. 18. Bakalım. Enter dedik. Hayırlı akşamlar. Doğru. Doğru yapmışız. Programımız hatasız çalıştı. Bu sefer return'ı yazmadım. Gerek duymadım artık son programda. Çünkü programlar hatasız bir şekilde. Az önceki programlarda biraz şey oldu. İ'leri falan belirlemedim. Onları umarım hocam şey yapar. Az önce programda da belirledim. İ'leri, n'leri i'lerle değiştirdim. -1 yazdım. Önceden sıfırdı. Neyse bu şekilde hallettim. Umarım hocam kabul edersiniz. Daha fazla uzatmıyorum hocam. Umarım beğenirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum.